Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Gizli internetsiz oyun buldum ve size gösteriyorum. Hadi başlayalım. İlk önce internetimizi kapatalım. Yani kapanmış zaten. Şunu da kapatalım. Sonra Google'ye girelim. Google'ye girdik arkadaşlar. İnternet olmadığı için. Şimdi bir şeyler yazalım. Yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi internet çekmedi arkadaşlar. Sonra o buluta tıklayalım. Gemili bulut var ya. Ona tıklayın. Ve size ne oldu mu? Bir oyun çıktı arkadaşlar. Hemen oynayın bu oyunu. Hemen bulun yani. Hemen yapın bunu. Arkadaşlar, videoyu durdurup like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi oyun oynayalım. Bir kez oyun oynayalım. Sonra veda edelim. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyorum. Ben bu oyunu oynadığım için biliyorum. Siz de oyunu görüp öğrenirsiniz arkadaşlar. Bu oyunu çok sevdim. İnternetle oynanan oyunlar daha güzel. Ama arkadaşlar, sıkıştım burada. Ve öldüm arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen bunu deneyin. Görüşürüz arkadaşlar.